Ezeli ve ebedi olan Allah'ım, beni yanılgılardan korumanı, bana senin hoşnut olacağın eylemi emel yapmanı istiyorum. Ey bütün alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bana bütün iyi hasletleri bahşet, İşlerimde güzel neticeler ver. Gayelerimde ve isteklerimde beni başarılı kıl. Allah'ım, bana güzellik elbiseleri giydir. İyilik ve güzellikler ver. Peygamberlerin kerametlerini ve zenginlerin saadetini, bilgelerin ilimlerini, muttakilerin mutluluklarını ver. Sen öyle yüce bir varlıksın ki senden başka bir ilah yoktur. Varlıkların yegane sebebi yerin ve göğün nuru sensin. Allah'ım, ey ululuk ve iyilik sahibi olan Allah'ım, ruhumu hikmet nuruyla süsle. Bağış olarak benim için takdir ettiğin nimeti bana ilham et. Bana